Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Sınav kampında yaptığımız yökdil eğitimleri neden sağlık, sosyal, fen olarak bölümsel ayrı olarak yapılmıyor? Bununla alakalı bir açıklama yapmak amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Sınav kampında verdiğimiz yökdil Depar grubu, yökdil Master grubu, sıfır temel yökdil gruplarında eğitimlerimizi sağlık, sosyal, fen alansal olarak ayrı değil de bütün alanlara odaklı bir şekilde yapıyoruz. Bunun nedeni ne? Şimdi sınava girmediğimiz için ya da ilk defa girdiğimiz için, daha önce çıkmış soruları çözmediğimiz için bu konuda bir muallaklık yaşıyor olabiliriz ama ÖSYM'nin yaptığı alansal bazda ayrı olsa dahi yökdil sınavlarında bir ayrım yoktur hocalarım. Yani kelime sorularında, kelime çalışmalarımızda, işte tense, passive, modal, bağlaç çalışmalarında, preposition çalışmalarında, gramer olarak relative clause, noun clause, deduction konularında bu konular hepsi dille alakalı, yani İngilizce ile alakalı olduğu için alansal ayrım yapmadan konu bilgisi gerekmektedir ve içerisindeki metin ne olursa olsun belli başlı bir konu anlatımı sonrasında soru çözümü yapılmaktadır. Yani okuduğunuz metini ister sağlık, ister sosyal, ister fen alanından olsun, ister üç alandan da birlikte sınava girin. Çalıştığınız eğitim sisteminde, birlikte çalışacağımız eğitim sisteminde bütün sınavlardan aslında yüksek puan alma odaklı çalıştırıyoruz. Ve eğer zaten eğitime başladığınızda birlikte çıkmış soruları da tarayacağız ya da YouTube sınav kampında çözdüğümüz yökdil sosyal, sağlık, fen ayrımı yapmadan sorulara şöyle bir baktığınızda fark edeceksiniz. Kelime sorularında asla kelimesel bir ayrım yok. Mesela bir kelime sorusunda evident diyorsa diğerinde apparent, eş anlamlısını soruyordur. Bunlar alansal ayrılması gereken kelimeler değildir, sabittir. Fiil, sıfat sabittir, zarf sabittir. Onun dışında phrasal verb sabittir. Yani sabit bir dil eğitimi alıyoruz aslında. Sınav odaklı çalıştığımız bir dil eğitimi oluyor. Ve bu eğitimlerden sonra isterseniz YÖKDİL'e, isterseniz YDS'ye girin. Gireceğiniz sınavlarda başarı oranını yüksek tutmaya amaçlıyoruz. O yüzden öğrencilerimizin kafasında kayıt olmadan önce şöyle bir sorun olabiliyor. Ama ben yökdil Sosyal'den gireceğim. Neden sağlık göreyim? Ben yökdil Sağlık'tan gireceğim. Neden sosyal göreyim gibi. Şimdi bununla alakalı kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Eğitimimiz tamamen soru çözümü odaklıdır. Önümüze hangi metin gelirse gelsin, hangi alandan gelirse gelsin soruyu doğru amaçla, doğru bir şekilde doğru yapabilmek, 1.25'i heybemize katabilmek amaçlı çalışmalar yapıyoruz. Onun dışında tabii ki çalıştığımız sorularda, kullandığımız materyallerde hem sağlığı hem sosyali hem de feni içeren metinler olmaktadır. Onun dışında da her alandan ayrı ayrı herkesin kendi alanına hitaben ayrı ayrı denemelerimiz bulunmakta ve ayrıntılı soru çözümleri bulunmaktadır. Bunların dışında da zaten haftalık kelime sınavlarımız, kelime çalışmalarımız, alansal ayrı, işte doğru cevap olarak gelen çalışmalarımız da olmaktadır. Ama Ortak paydada buluşacak olursak eğer eğitimimiz sabittir. Çünkü dil sabit, dilin grameri sabittir. Ben istersem siyasette, tarihle, geçmişle alakalı bir metinden bahsederken de maintain, sustain kelimesini soruyorum. Bir hastalığın devam etmesi, sürmesinden bahsederken de maintain, sustain kullanabiliyorum. Bu bağlamda kafanızda soru işareti kalmasın. Hiçbir tereddüt etmeden, sağlık, sosyal, fen ayrımı yapmadan direkt yökdil gruplarında, yökdil, sosyal, sağlık, fen fark etmez. Yökdil Master, yökdil Depar ya da yökdil Sıfır temel gruplarımıza, yapış garanti gruplarımıza kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Ayrıca zaten yökdil çıkmış soruları taradığımızda da sosyal bir sınavı tarasam en az o sosyal 80 soruda size 15 sorunun sosyal dışı fen ya da sağlık metinden de yazıldığını gösterebilirim. O yüzden hiçbir şekilde kafanıza tereddüt kalmadan, alansal ayrım yapmadan, başka bir eğitim satın alacaksanız bile alansal ayrım yapmadan direkt gramer noktasında soru çözüm odaklı, kelime olarak da sabit ÖSYM'nin kullandığı kelime odaklı çalışırsanız başarıyı elde edeceksinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.